Merhaba, bugün gözle ilgili birkaç önemli noktaya değinmek istiyorum. Bunlardan ilki katarak. Katarak gözümüzün içinde bulunan, görevi görüntüyü netleştirmek olan mercek, diğer adıyla lensimizin çeşitli etkenlerle şeffaflığını kaybedip kesifleşmesidir. Lensimiz şeffaflığını kaybedip görüntünün retineye ulaşması engellenir ve kesafet derecesine bağlı olarak çeşitli derecelerde görme kaybı yaşanır. Bunun yanında hastada puslu görme, ışıktan rahatsız olma, tek göz kapalıyken çift görme, renklerde bulanık görme gibi şikayetlerle de gelebilirler. Kataraktın tek tedavisi ameliyattır ve uygun gözlerde operasyon sonrası hasta uzak ve yakın gözlüğe ihtiyaç duymayabilir. Bir diğer değinmek istediğim konu şaşılık. Sağlıklı bireylerde her iki göz birbirine paralel ve uyumlu bir şekilde çalışır. İki gözden ve farklı açılardan gelen bu görüntüler beyinde birleştirilir. Bu sayede derinlik algısı ve üç boyutlu görme elde edilir. Çeşitli nedenlere bağlı olarak gözler arasında bu paralelin bozulmasına şaşılık diyoruz. Şaşı bireylerde gözlerden birisi düz bakarken diğeri yukarı, aşağı, içe veya dışa kayabilir. Bu durum çift görme, anormal baş boyun pozisyonu, gözlerde tembelliğe neden olabilmektedir. Bu durumun tedavisi etkene bağlı olarak cerrahi, takip ya da botoks enjeksiyonudur. Bir diğer konu R O P, prematür retinopatisi. otuz iki hafta veya bin beş yüz gramın altında doğan bebeklerde veya doğum öncesi, doğum esnasında veya doğum sonrasında çeşitli hastalıklara sahip olan bebeklerde görülen önlenebilir ciddi bir körlük nedenidir. Bu bebeklerin retina damarları tam olarak gelişmediği için R O P dediğimiz hastalığa ve nihayetinde de körlüğe neden olabilmektedir. Bunu engellemek için doğum sonrasında birinci ayda R O P muayenesi mutlaka yapılmalıdır. Hastalığın tedavisi göz içi enjeksiyon, lazer veya cerrahidir. Bir diğer konu da göz kapak hastalıkları. Göz kapaklarımızın sağlığı, kornea ve dolayısıyla görmenin korunmasına son derece önemlidir. Kapak düşüklükleri gözde tembelliğe, anormal baş boyun pozisyonuna, estetik olarak istenmeyen durumlara sebep olabilmektedir. Ayrıca kapakların içe veya dışa dönmesi kornea sağlığını olumsuz etkileyebilmektedir. Yaş alma sonucu göz kapaklarının etrafında sarkma, torbalanma, yorgunluk ve estetik olarak hoş olmayan bir görüntüye sebep olabilmektedir. Saydığımız tüm bu durumlar çoğunlukla cerrahi iz kalmadan başarılı bir şekilde kliniğimize tedavi edilebilmektedir. Sağlıklı günler dilerim.